Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli takipçileri, değerli aboneleri. Formen Motors kanalından, Ramazan Usta'dan herkese merhabalar. Yeni bir aracımız Nissan Qashqai iki bin on altı model. Aracımızda C V T şanzıman yağı değişim işlemi yapılacak. Ateşleme buji değişim işlemi yapılacak ve antifriz değişimi, fren sıvı değişimi hepsini yapacağız Allah nasip ederse. Bir de en önemli ayrıntılardan birini paylaşayım. Çok soru alıyoruz bu konuyla alakalı. Ustam motor yıkarken bize paylaşır mısın? Bu araç benzinli bir araç ve, e, orijinal bir araç, işlem görmemiş, motor tesisatı vesaire. Ve bu aracın motorunu en son yıkayacağız. İzlemenizi tavsiye ederim. Sonuna kadar izleyin, sizler için gerçekten faydalı bir video olacak. Bu arada bir konuya da değineceğim. Yakın zamanda bizlere Nissan servisinden bir arkadaşımız ulaştı. Sağ olsun. Ee, dedi ki ustam C V T şanzıman yağ videonu gördüm. Müşterilerime bu videoyu paylaşabilir miyim müsaaden olursa dedi. Ve tabii ki dedim sevinirim. Çünkü gurur duyuyoruz arkadaşlar. Ne kadar büyük kitle olursa o kadar iyi olur. Herkes, e, öğrensin, bilsin, uygulasın. Aracın iki gün önce, e, şanzıman yağ değişim işlemini, pardon özür dilerim, motor yağı değişim işlemini gerçekleştirdik. Fakat işler yoğun olduğu için, e, sizlere çekim yapamadım. Araç zaten bizlere iki gün sonra, e, bugün ulaştı. Bu işlemler için kendine zaman ayırdı müşterimiz. E, iki aracı var. Bir tane de Tiguan'ı var. Kendisi şu an ona biniyor. Acele olmasın dedi. Temiz olsun. O aracı satıp bu aracı kullanacak. Ve fazla uzatmadan konuya girelim. Ateşleme bujileri gördüğünüz gibi değerli dostlar bildiğiniz çöp olmuş. Ateşleme bujisi dediğim gibi benzinli gruplarda hayati rol oynuyor. Performanstan tutun, efendime söyleyeyim, aracın çekişi, her şeyi ateşleme bujisi üzerinden sağlanıyor. Verimlilik istiyorsanız her zaman bujilerinizi kontrol ettirin ve bir önemli husus daha, aracın ilk olarak C V T şanzıman yağ değişim işlemine geçeceğiz ve eminim, ee, biliyorum çünkü geçen araçta bu olmuştu. Karteli sökeceğiz. Şa-, şanzıman yağımızı açacağız ve sizler de göreceksiniz ki aracın gerçekten şanzımanında çapaklanmayı göreceğiz. Diğer araçta bunu görmüştük. Şimdi ilk olarak aracımızı kaldıralım ve hızlı bir şekilde şanzıman yağı işlemine geçelim. Dediğim gibi bakımını iki gün önce yaptık, detaylı bakımını. Sırada bu saydığımız işlemler var. Aracımızı kaldırıyoruz değerli dostlar.
Kaşkay C V T şanzıman yağı değişim işlemimiz devam ediyor. Şanzıman yağ kartelimizi söktük değerli dostlar. Şöyle paylaşayım sizlere. Biraz ses geliyor yoldan dolayı. O yüzden biraz arada bir bağırıyorum ki sesim net çıksın arkadaşlar. Dükkanımız cadde üzeri olduğu için maalesef ses videoya detaylı bir şekilde işliyor. Yazdan dolayı da, yani sıcaklardan dolayı da kapıyı kapatamıyoruz ve aracımızın şanzıman yağı yaklaşık dün akşamdan beri süzülüyor. Yaklaşık on on iki saat oldu. Şöyle paylaşayım sizlere. Süzgecimizi sökmedim. Onu paylaşacağım. Hatta şöyle ilk olarak şanzıman yağ kartelimizi göstereyim sizlere. Evet. Balatanın aynı şekilde içerideki inceden metal çapaklarını görebiliyoruz. Yağımızın durumu şöyle paylaşayım. Bakın şuradaki nokta noktaları görebiliyorsunuz. Yağımız kapkara dizel yağı gibi olmuş. Süzgeci birazdan sökeceğim. Sökmeden önce şöyle bir uygulama yapacağız. Bir saniye. Bir tane bez aldım. Beyaz renkli. Şu noktaları bir ilk önce paylaşayım. Sonra bir silelim, görelim. Bakın şu metal çapaklarını görebiliyoruz. Söktüğümde daha çok vardı fakat süzüle süzüle azalmış. Yani yağdan aşağı iniyor. Şu noktaları paylaşacağım ama onları es geçmeyeceğim. Bakın şöyle seyyaramızı koyalım. Seyyaramız göstersin. Şu noktaları, şu noktalar arkadaşlar önemli ve aynı şekilde bakın şu temiz, bir saniye, şu temiz bölgeyi alıyoruz ve sürüyoruz. Gördüğünüz gibi yani ne olursa olsun, hiçbir şey de olmasa, pırıl pırıl da olsa şanzıman yağları ömürlük değil, değişmesi gerekiyor. Videonun başında da belirtmiştim. X B servis bizlere ulaştı ve sizin videoları müşterilerimize paylaşabilir miyim dedi. Gördüğünüz mıknatıslar arkadaşlar, üstü, mıknatısın üstünü görün. Şöyle bir tarafını sileyim. Bakın. Yani bunlar haybeye oluşmuyor yani. Gördüğünüz gibi şanzıman yağının çapakları bunlar. Mıknatıslar sayesinde tutunuyor. Yağ kartelimiz. Yağ üstten koyup alttan açmayla olmuyor motor yağı gibi. Şu süzgeci sökeceğiz. Şimdi hatta sizlerle beraber sökeceğiz. Ve bakacağız nedir ne değildir. Süzgeci temizleyip takıyoruz. Metal süzgeç olduğu için değişime gerek yoktur arkadaşlar.
Şöyle. Ben gevşetmiştim videoya başlayacağız diye. Burada yağ akabilir. O yüzden hazırlıklıyım biraz. Fren sıvısı da değiştireceğiz. Aracın antifrizi de değişecek ama ilk olarak C V T işlemini bitireceğiz. Ve süzgeci, karteli pırıl pırıl yıkayıp sizlere de paylaşacağım zaten. Yani düğünler açıldı arkadaşlar. Millet korna yağmuru gibi piyasada. Evet. Süzgecimizi şöyle çıkartacağım. Bakın yağ akıyor. Biraz geri doğru çıkayım. Hatta akan yağ aktı zaten. Şöyle paylaşayım. Biraz sağa sola sıçradı ama olsun. Yani görmek istediğiniz olay aslında şu, sizlerin bilgi amaçlı söyleyeyim. Olay bu kadar net. Süzgecimizin içinde gözle görülüyor. Ne olursa olsun değişim gerekli. Buraların temizliğini yapacağız. Hatta diğer dizel aracımızda değiştirmiştik ve müşterimiz gerçekten çok memnun kaldı. Vites geçişleriyle alakalı e, bayağı performans iyileşmesi olmuş. Şimdi buraların temizliğini, süzgecin temizliğini, kartelin temizliğini yapıyoruz. Pırıl pırıl bir şekilde montaja geçiyoruz arkadaşlar. Temizlik imandandır değerli dostlar. Evet, şanzımanımızın temizliği yapılıyor. Elimizden geldiği kadar kartelimiz, süzgecimiz temizlendi. Cıvatalarımız aynı şekilde. Bizim de herkes gibi hatalarımız var. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Kimse kendini eksiksiz ve bulunmaz Hint kumaşı zannetmesin değerli dostlar. Herkesin var kusuru, hatası. Ve şunu da belirteyim. Şu yanda da bir tapamız varmış aslında yağ doldurmak için ama yağımızı en kolay üstteki yağ çubuğundan dolduracağız. Şimdi iki tane malzememiz de hazır. Şu süzgecimizi bir uygulama yapalım yerine takmak için. O-ringini yağladım. Evet. Yerine geçti. Ne yapacağız? Şöyle bir tane bakın.
Cıvatamız var. Taktık. Bir tane de. Şu bölüme takıyoruz ve bunları sıkacağız. Kartelimizi torklayacağız. Şöyle. Normalde sol elle tutturamıyorum ama şu an kamera sağ elimde olduğu için mecbur ters elimle tutturmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi buraları sıkıyoruz ve tekrar bir ince bir temizlik yapıp hemen kartelimizi takacağız. Şanzıman yağ kartelimizi taktık. Çevre cıvatalarını torklayacağız. Birkaç tane torkladım ben arkadaşlar. Hatta videoyu açmıştım ama kapanmış. Tekrar devam edelim. Sağlı solu çevreli sıkıyoruz. Neredeyse yarısını sıktım. Video kayda girmemiş maalesef. Olsun. Şanzıman olsun, yağ karteli olsun. Böyle ufak cıvatalarda torku kullanmamız iyi olur. Çoğu ustamız da zaten eli tork gibidir. Ama e, bir kalfa, bir stajyer vesaire iş yaparken aynı hassasiyet olmuyor maalesef. El alışkanlığından dolayı. O yüzden torku belli yerlerde kullanırsak iyi olur. Gördüğünüz gibi tüm çevre cıvatalarını sıktık ve bitti. Şimdi seviye tapamızı takacağız. Şöyle bir seviye tapamız var. Şu bölüme. Bu şanzımanın seviye tapası arkadaşlar. Bunun üstünden yağ geldiği zaman park konumunda seviyesi tam olmuş oluyor. Şöyle sıkalım hemen. Tam beş litre C V T şanzıman yağını dolduracağız. Seviyeyle işimiz yok. Bir tane de şöyle gördüğünüz gibi on yedilik tapamız var. Pardon. Evet, on yedilik aynen. Bunu da sıkıyoruz. Sonra işlemimiz üst tarafta. İlk olarak aracın motor suyunu açalım. Sonrasında aracın, e, üst tarafa doldurma işlemine geçeceğiz. Şu an, e, antifriz boşaltacağız. Aynı şekilde fren yürüyü değişecek. Sonrasında dediğim gibi üst tarafta işlerimiz devam edecek. Qashqai aracımızın bujilerin montajını yapacağız. Aynı şekilde C V T şanzıman yağını sizlerle beraber dolduracağız. Ama ilk olarak antifrizi açtık. Şöyle paylaşayım. Antifriz süzülürken bir yandan biz de aşağı bir leğen koyuyoruz ve antifrizi kaba alıyoruz. Yedek su bidonunun içindeki antifriz boşaltıyoruz. En son hava basacağız içeriye. Test yaptığımız cihazla ve şimdi sizlerle beraber aracımızın C V T şanzıman yağını dolduralım. Sonrasında bujileri torklamayı paylaşacağım.
Normalde dediğim gibi bir ustanın eli gerçekten hissedebiliyor neyi ne kadar sıktığını. Ee, ama her zaman tork metreyi belli yerlerde kullanmak iyi olur. Çünkü ince iridyum buji ve kalem gibi e, Allah korusun kırıldığı zaman silindir kapak vesaire sökülebiliyor. Şimdi ilk olarak yağımızı dolduralım. Şöyle bir hunimiz var. Yeni aldık bunları. İki adet aldık değerli dostlar. Her şey iyi çalışma için ve rahat çalışma için şöyle göstereyim. Şanzıman yağ çubuğunun olduğu bölümden dolduracağız. Kameramı veriyorum ve sizlerle beraber dolum işlemini gerçekleştireceğiz. iki litre kadar dolduralım. Sizlere konumunu ve e, nereden doldurduğumuzu paylaşmak için şöyle hem de bir yandan bir saniye şöyle bakalım herhangi problem var mı? Evet. Şimdi iki litre yağımızı sizlere paylaşayım. Dolduralım. Sonrasında dediğim gibi aracımızın ateşleme bujilerini torklayacağız. Bir yandan da şu bölüme dikkat etmemiz lazım. Ne olur ne olmaz. Yavaş yavaş dolduruyoruz ki hava yapıp da içeride basınç olmasın. Evet. Ben kameraya aynı şekilde yağ veriyorum ve torkumu ayarlıyorum. Sizlerle beraber. Şöyle yağımızı da bir yandan doldur ustacığım, sana zahmet. Evet. Ha, aksın. Ben de torkumu ayarlıyorum arkadaşlar. Evet. Geldim. Bu böyle kalsın. İyice süzülsün. Gel böyle biz bujilerimizi torklayalım. Şöyle göster. yirmi beşte sıkmamız yeterli. Yeni bujileri. Şöyle burayı biraz sıkmıştım. Çünkü buranın eski bujisinde problem vardı dişinde. Onu bir kontrol amaçlı sıkmıştım. Şöyle çıkartalım. Evet. Şimdi sırada üçüncü bujimiz var arkadaşlar. Yağımız da bir yandan süzülsün. Bu tarafa doğru gelebilirsin. Heh, rahat bir şekilde.
Boşluklarını almadım ki sizler de görün diye. Evet. Gördüğünüz gibi yeterli. Çok fazla sıkmaya gerek yok. Çok fazla sıktığımız zaman iş olmuş olmuyor. Evet. İkiyi de sıktık. Sonra birinci bujimizi de şöyle takım giriyor. Bakalım içeriye. Evet. Şu şekilde geniş açıdan yapayım. Fazla da bekletmeyeyim sizleri. Gördüğünüz gibi dört tane bujimizi torkladık. Bujilerimizin işlemi tamam. Birazdan bobinleri vesaire burayı toparlayacağım. Sırada yağ işlemimiz devam ediyor. bir litreyi koyduk. Şöyle alalım. İkinci litremizi de açıyoruz. Ve aynı şekilde fren cihazımızı da bağladık. Fren yağını da değiştireceğiz. Aracı kaldırıp alt tapamızı kapatacağız. Yine antifrizi koyacağız ve aracımızın marşına basacağız. Ve motor yıkamamız da var. Bunları kaçırmayın değerli dostlar. Yağımız süzülsün. İyice dolduralım. Aracımızı birazdan kaldırıyoruz. Yıkamaya geldik arkadaşlar. Şöyle paylaşayım sizlere. Aracımızın motoru soğuk. Herhangi bir işlem yapmadan bobinleri taktık. Şanzıman yağımız tamam. Fren sıvımız tamam. Antifrizi koyduk. Daha havasını dahil almadık. Şimdi motor soğukken yıkama yapacağız. Bizlere çok soru geliyordu ustam nasıl yapıyorsun diye. Hemen paylaşıyorum. Çok kolay arkadaşlar. Araç soğukken çekeceksiniz yıkamaya, petrole, nereye isterseniz. Köpüğü alacaksınız. Şimdi bu yıkama videosu ile ilgili inanın boş yorum yapanlar olacaktır. Değerli dostlar, kendim bildim bileli yıkıyorum. Ve bu araç değil yani Porsche'una kadar yıkadık. Ve hiçbir şekilde geri dönüş olmadı. Hep söylüyorum. Tesisatta işçilik yoksa eğer, orijinal tesisatta hiçbir şekilde problem olmaz. Şöyle paylaşayım. Bakın. Normal şartlarda bu aracı istediğiniz kadar e, spreyle temizleyin, temizlenmez. Ama şu bölüme vurmuyorsunuz. Şöyle aracın her yerine tutuyoruz. Şu bölüme aynı şekilde tanziyi vurmuyoruz. Tanziyi yakın tutmuyoruz. Böyle yıkayabilirsiniz.
Aracımız böyle biraz bekleyecek. Tanziği iki elimle tuttuğum için sizlere yayın yapamayacağım ama sonunu çekeceğim arkadaşlar. Tanziği de şu bölümden, yani şu konumdan tutabilirsiniz. Dediğim gibi lastik olan bölüme, yani hortuma vesaire yakın tutmuyoruz. Biraz uzak tutuyoruz. Sadece köpüğünü aşağıya atsın yeter. Sonrasında aracımızı çalıştıracağız. Hava varsa havayla kurutacağız. Sensörlere vesaire. Hava yoksa kaputunuzu kapatıyorsunuz. Klimanızı açıyorsunuz. Bir saat yola çıkıyorsunuz. Şimdi biraz beklesin, sonrasında yıkayacağız. Değerli dostlar, motor yıkama işlemimiz tamam. Gördüğünüz gibi aracın şu an termostatı açtırdık, fanı açtırdık. Şu an aracımız ısınıyor ve dış yıkamaya vereceğiz. Dış yıkamada biraz sıra olduğu için ben motorunu yıkadım ve testini yapalım dedik. Vakit kaybetmeden, hava kararmadan. Sonra yıkamaya vereceğiz. En son bir test sürüşü yapacağız. C V T şanzıman yağı, aynı şekilde ateşleme bujisi vesaire değişimi yapıldı. Antifriz tamam. Biraz fazla koyduk antifrizi, o çekecektir. Gördüğünüz gibi motor her yeri pırıl pırıl. Gittikçe kuruyacak bu. Biz havayla zaten kuruttuk şu bobinin olduğu bölümleri. Yani buradan sprey sıkmanın veya buradan sprey sıkmanın hiçbir faydası yok. Geçici temizlik ve olan pisliği de orada tutuyor zaten, temizlemiyor. Dediğim gibi senede bir, iki senede bir köpüğü tutup kendiniz yıkarsanız problem olmaz. Yorumlar kısmında inanın bu konuyla alakalı e, bomboş yorum yapacak olanlar var. Yok tanzik tuttun, yok su tuttun vesaire. Yani o arkadaşlara ben şunu diyorum. yirmi senedir biz böyle yıkıyoruz. Hiçbir problem olmadı. Bu kadar net. Evet, aracımız şimdi yıkamaya vereceğiz. Biraz motor soğusun. Su seviyesini kontrol edeceğiz tekrardan. Yol testindeyiz. Saatimiz ona geliyor arkadaşlar. Aracımız yıkamadan geldi. Ve C V T şanzıman yağı değiştirmiştik biliyorsunuz. Bir testini yapalım. Sonrasında teslim edelim. Aracımızda birçok işlem yapıldı. Buji de değişti arkadaşlar, ateşleme bujisi. Ve aracın çalışmasına kadar ciddi bir şekilde fark oldu. Zaten müşterimiz kullandığı zaman fark edecektir. Şanzıman yağı tam otomatiklerde inanın çok fark ediyor yağ değişim sonrası. Bu aracımızda kazası belası hallettik çok şükür. Testimizden sonra aracı teslim edeceğiz. Antifriz değişimi, ateşleme bujisi, fren sıvı değişimi hepsi yapıldı. Ve aracın dediğim gibi iki gün kadar önce araçta periyodik bakım yapılmıştı arkadaşlar. O işlemi kayda alamadık çünkü araba, arabanın acelesi vardı.
Değerli dostlar, Nissan Qashqai videosundan sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Formen Motors kanalından, Ramazan Usta'dan herkese hayırlı geceler. Takipte kalın.